Merhaba arkadaşlar. Bugün ters trigonometrik fonksiyonlardayız. Arkadaşlar, bir fonksiyonun tersini alabilmemiz için birebir ve örten olması gerekiyor. Ama şimdi biz normalde sinüs ve tanjantta, kosinüs, kotanjantta da aynı şekilde birebir ve örten aralıklar belirlemeliyiz. Burada bölge belirliyoruz. Sinüs ve tanjantta e, birinci bölge ve dördüncü bölge var arkadaşlar. Yani şey düşünün, artılı olan sinüs bir ve ikide biz biri aldık. üç ve dörtte dördü aldık. Bunu böyle kabul ettik. Kosinüs ve kotanjantta ise bir ve ikinci bölgede olacak. Bakın, normalde sinüsün aralığı şu an bizim kabul ettiğimiz neymiş? Eksi doksanla şurası eksi doksanla artı doksan arası. Sinüsün aralığı eksi bir ile bir arasındayız zaten. Ark olunca ne olacak peki? Ark sin, yani bunun tersi olunca ne olacak? Eksi bir ile bir arasında, eksi doksandan artı doksan. Aynı şey tanjant için de geçerli. Sadece tanjant reel sayılara gidiyordu. Eksi doksan ile doksan arasındaysa reel sayılar diyorsak tanjantta yer değiştirip arkta e, reel sayıdan eksi doksan ile doksan arasında. Çünkü bir ve dördüncü bölgede olması gerekiyor. Kosinüs ve kotanjant bir ve ikinci bölgede olacağı için sıfır ile yüz seksen derece arası diyoruz. Kosinüsü tanımladığımız aralık. Zaten kosinüs her zaman eksi bir ile birin arasında çıkıyordu. O zaman şimdi tersini alınca ne olacak bakın. E, eksi bir ile bir, sıfır ile yüz seksen oldu. Bizim tanım aralıklarımız böyle. Peki biz bu soruları nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar, mesela y eşittir sin x diyor ya. Biz fonksiyonun tersini nasıl alıyorduk? İlk kuralımız fx eşittir y idi ya. X de y'nin yerlerini değiştiriyorduk. Y f ters x diyorduk. Tamam, o zaman burada da aynı şey yapacağız. Şimdi x ve y'nin yerlerini değiştireceğiz. X buraya gelecek. Y buraya gelecek. Bu sefer f'in üzerine eksi bir geliyordu ya. Burada ark gelecek arkadaşlar. Hep bunu yapacağız. Y ve X yer değişecek. X dışarı, Y buraya. Ne geliyormuş? Ark geliyormuş. Aynı şekilde X ve Y yer değişti. Ark geldi. Hocam, bu taraftan gidebilir miyiz? Aynı şekilde atıyorum ark varsa da siz bu ikisinin yerlerini değiştirirsiniz. Y bu tarafa, X bu tarafa gelir. Ark olduğu için kaldırırsın. Yani ark varsa kaldırıyorsun, yoksa arkı koyuyorsun. Hemen örnek üzerinden bakalım. İlk örneğimiz biraz detaylı bir örnek arkadaşlar. Atıyorum bu. Yani burada normalde şuna bakacaksınız. Ee, ilk bir şöyle çözelim. Arc tanjant x bir x eşitmiş. Kural neydi? Yer değiştiriyorduk. Tan x kaç olacakmış? bir. Neyin tanjantı bir arkadaşlar? kırk beşin. O yüzden cevabımız kırk beş oldu. Tanjantın bölgesi bir ve dörttü. Unutmayalım. Mesela buna bakalım. Şuraya geldim. X yer değiştirdim. Tan x Eksi bir. Şimdi kırk beşte artı birdi. Tanjantın bölgesi bir ve dörtte olduğu için dörde taşımam gerekiyor. Benim bir açıyı dörde taşımam için iki tane kuralım var. Ya eksi kırk beş dersiniz. Hani eksi yöne gelsin ve bu olsun. Ya da üç yüz altmış eksi kırk beş dersiniz. Yine dördüncü bölgeye gelir. İkisini de kullanabilirsiniz. üç yüz on beş veya eksi kırk beş olacak cevap. Şimdi bakalım. Arc sin bir bölü iki x dedim. Yer değiştirdim. Sin x bir bölü iki neyin sinüsü bir bölü iki? otuzun. Açı artı ise hiçbir sıkıntı yok zaten. Ama bakın alttakine eksi bir bölü iki demiş. Yer değiştirdim. Sin x eksi bir bölü iki geldi. Sinüsün bölgeleri de tanjantla aynıydı. bir ve dörttü. E, dördüncü bölgeye taşımam gerekiyor. otuz ise ne demem gerekecek? Eksi otuz ya da üç yüz altmıştan otuzu çıkarırsam üç yüz otuz gelir. Buraya x dedim. Kot x kök üç komşu bölü karşısı kök üç olan bir açıyı arıyorum. Kaç olacak bu? altmış mı oldu cevabımız? altmış. Eksi olunca ne yapacağız? Kot x eksi kök üç oldu. Kosinüs ve kotanjantın bölgeleri bir ve ikinci bölge. bir zaten artılı olan açılar için. iki eksili olan kısımlar için. İkinci bölgeyi taşımak için ne yapacağız arkadaşlar? yüz seksenden açıyı çıkartacağız. Şimdi kök üç altmıştı ya kotanjant değeri için. Eksi olduğu için yüz seksen eksi altmış deyip yüz yirmi olacak. Bunu da eksilisini çözelim sadece. Kosinüs x eksi bir bölü iki geldi. Kosinüs hangi değerde bir bölü iki arkadaşlar? Komşusu bir olacağı için altmış. Ama eksi olması gerekiyor. Kosinüs ikinci bölgeye taşınması gerekiyor. yüz seksen eksi altmıştan bu da yüz yirmi gelecektir. Buradayız. Böyle sorularda her zaman arklı olan ifadeye x diyeceksiniz. Sadece arklı olan ifadeye. Sorunuz neye döndü? Sin x nedir? Peki biz neye x demiştik? Arkos eksi üç bölü beşe x dedik. Yer değiştirelim. Kosinüs x üç bölü beş. Yani hangi bölgede? Eksi üç bölü beş. Eksi olduğu için. Biz şu an ikinci bölgedeyiz. Bunun sinüsünü aradığımız için zaten artı çıkacak cevabımız. O zaman şu eksilik şu an benim için önemli değil. Bir üçgen çizerim. Kosinüsü üç bölü beş ise komşu hipotenüs. Karşısına da dört kalır. Sinüsünü bulabilirim. dört bölü beş. Tamamına değil, sadece arklı olan ifadeye x vereceksiniz. Bir aradığımız şeye bakalım neye döndü? Tanjant doksan artı x'e döndü. Yani ikinci bölgedeyiz. Tanjant eksi doksanda isim değişiyordu. Kotanjant x oldu. Benim aradığım şey bu.
Ne biliyorum peki? Arc cos on iki bölü on üç x'miş. Yer değiştireyim. Cos x on iki bölü on üç. Çizelim üçgenimizi. Komşusu on iki, hipotenüsü on üç. Buraya da beş, on iki, on üç kaldı. Tamam, kotanjantı istiyor. Komşu bölü karşıdan eksi on iki bölü beş geldi. Arkadaşlar yine dediğim gibi arklı olan ifadeyi gördüğün anda buraya harf vereceğiz. X kullanıldığı için bu sefer A dedim. Şu an neyi biliyorum ben? Kot A iki x eksi üç. Tamam. Burada ne oldu? E, peki arktan üç x eksi bir A'ymış. Yer değiştirelim. Tan A üç x eksi bir. Biz sadece bu ikisini biliyoruz. O zaman ne yapabilirim ben arkadaşlar? E, tan ve kotu biliyorsam şunu biliyorum. Tan A çarpı kot A neye eşittir? bire. O zaman tan A üç x eksi bir, kot A iki x eksi üç. Neye eşit geldi burası? bire. Hemen dağıtalım. altı x kare eksi dokuz x eksi iki x artı üç. biri de karşıya atalım. Eksi on bir x oldu. Burada da artı iki kaldı. X değerler toplamını soruyor olsun bize. Hani çarpanlarına ayrılmıyor. Delta ile de uğraşmak istemiyorum. O zaman ne diyeceğiz? Kökler toplamını istediği için bizden eksi b bölü a on bir bölü altı. Bir fonksiyonun tersini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle. Fx'e y yaz. X'i tek bırak. X'i tek bıraktıktan sonra x'in yerine f ters x yaz. Y'nin yerine x yaz. Hemen yapalım. Fx'e y dedik. X'i tek bırakmam gerekiyor. Önce şöyle yapalım. Şunu şu tarafa atalım. Y'yi bu tarafa atalım. Sin dört x eksi bir iki eksi y. Arkadaşlar şu an x tek kalamıyor. Sin'in içinde. Bunun tersini alalım. Nasıl alıyorduk? Ee, hani şu x'in yerlerini değiştireceğim. Ve arc gelecek. Arc sin iki eksi y dört x eksi bir. X'i tek bırakmak için biri karşıya attım. Arc sin iki eksi y artı bir. Her tarafı dörde böldüm. En son x'in yerine f ters, y'nin yerine x yazacağım ve cevabımı bulacağım. F ters x.
Ya ben normalde test sorularını çözüyorsanız zaten direkt şöyle yapıyorum. Y gördüğün yere x yaz. Cevabın bu olmuş. Şuraya bir y diyelim arkadaşlar. Cos y üç x eksi iki bölü dört. Kosinüs kaçla kaçın arasındaydı? Eksi bir ile bir. O zaman bu ifade de eksi bir ile birin arasında olacak. Ve x'i bulmuş olacağım. Yani en geniş, yani tanım kümesindeki x değerlerinin aralığını bulacağım. Her tarafı dört ile çarptım. ikiyi her iki tarafa ekledim. Her tarafı üçe böldüm. O zaman bizim tanım kümemiz bu oldu.